Burada konuşayım mı?
Evet.
Aferin kız.
Kaptanımız.
Ne güzel oynadın.
Güzel bir maç. Yine 3-0 net skor. Neler düşünüyorsun?
İlk önce 29 Ekim, yani 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun herkese. Bir de köftecimiz, yani sponsorumuz Ödemiş Köftesi'ne çok teşekkür ederiz. Maç güzel, 3-0 kazandık. Çeyrek finale şu anlıkla bir maçımız kaldı. Ondan sonra birinci olarak çıkmayı hedefliyoruz şu anlıkla. Takımla gurur duyuyorum, takımımı çok seviyorum. Bu kadar.
Peki Başarılar. Evet, sevgili pasörümüz.
Evet, şu an Öncelikle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı herkesin kutluyoruz. Ödemiş Köfte'ye teşekkür ediyoruz. Maç konusuna gelirsek kolay bir maçtı. Bizim için çok zor bir maç değildi. 3-0 net skorla ayrıldık. Şu an çeyrek finali garantiledik. Sadece birincilik, ikincilik oynayacağız gelen hafta cumartesi galiba. Beto Bornova'yla. O maçı da alırsak birinci şekilde çeyrek finale adımızı yazdırıyoruz. İnşallah sonu Türkiye şampiyonası olur. Çok güzel bir maçtı. Bütün takımımı tebrik ediyorum.
Peki, teşekkürler.